Arkadaşlar, sıradaki konumuz hareket. Hareket bir cismin zamanla yer değiştirmesine denir. Örneğin buradaki cismimiz A noktasından B noktasına gitmişse hareket etmiştir deriz. Öncelikle hareketle ilgili bazı konu başlıklarının tanımlarını yapalım. A. Yörünge. Yörünge bir cismin izlediği yola denir. Örneğin Dünya güneş etrafında döndüğünde eğrisel bir yörünge izlemektedir. Veya yine bir cisim yuvarlandığında düz bir yörünge izlemiştir. Veya herhangi bir taş yukarıdan bırakıldığında yere düştüğünde yine düz bir yol izlemiştir. Biz bu izlenen yola yörünge diyoruz. B. Konum. Konum bir cismin, örneğin burası -1, 0, 1, 2, 3 diye işaretlenmiş olsun. Herhangi bir cisim başladığı nokta ile hareketini bitirdiği nokta arasındaki vektörel uzaklıktır. Örneğin -1 noktasından başlayıp 2 noktasına geldiğinde bu cisim 3 birimlik yol almış olur. C. Yer değiştirme. Yer değiştirme de konumda olduğu gibi yine başlangıç noktasına olan vektörel uzaklıktır. Bir cisim A noktasından B noktasına geldiğinde bu aradaki uzaklık x ise biz bu x'e cismin yer değiştirmesi diyoruz. D. Hız. Hızın tanımı birim zamandaki yer değiştirme miktarıdır. Biz yer değiştirmeyi delta x olarak gösteriyoruz. Delta x de x2 eksi x1'dir. Örneğin bunu sayı doğrusunda gösterecek olursak burası yine eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 olsun.
Burası x1 başlangıç noktası. Burası da x2 olduğunda bu cismin yer değiştirmesi delta x eşittir x2 eksi x1'den 2 eksi eksi 2'den 4 birim olur. Hız ise yer değiştirmenin zamana oranıydı. Öyleyse buradaki yer değiştirmeyi kullanacağız. Zamanı da saniye ile gösteriyoruz. Veya bu saatte olabilir. Hız yer değiştirme bölü zaman. Öyleyse hızı V ile gösteriyoruz. Bu bazı kitaplarda delta V olarak da gösterilir. Yer değiştirmemiz delta x bölü t'dir. E ivme. İvme ise birim zamandaki hız değişimidir. İvmeyi biz küçük a harfi ile gösteriyoruz. İvme eşittir hız değişimi bölü zamandır. Hız değişimi delta V bölü t'dir. Burada önemli bir notumuz var. Alınan yol ve yer değiştirme eğer yol düz ise, örneğin bir A noktasından çıkıp B noktasına gidildiğinde birbirine eşittir. Fakat mesela Antalya ile Adana arasındaki yol dolambaçlı bir yoldur. Burada Aşağıdan gösterdiğim vektörel uzaklık yer değiştirme, yani uçakla gidilen mesafe diyebiliriz. Yukarıda gösterdiğim ise alınan yoldur. Örneğin Antalya-Adana arası 380 kilometre, uçakla aldığımız mesafe ise yer değiştirme 250 kilometre civarındadır. Öyleyse alınan yol ile yer değiştirme birbirinden farklıdır. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Örneğin Adana'dan İstanbul'a bir araç gitsin ve geri dönsün. Adana'dan İstanbul'a bir araç gidip geri döndüğünde Adana-İstanbul arası yaklaşık 900 kilometre civarındadır. Cisim Adana'dan çıkıp İstanbul'a gittiğinde 900 kilometre yol almıştır. Yer değiştirmesi de yine 900 kilometredir. Alınan yol 900 kilometre. Yer değiştirme o da 900 kilometre. Fakat geri döndüğünde alınan yol yine 900 kilometre. Yer değiştirme ise eksi 900 kilometredir. Öyleyse soruda Adana'dan İstanbul'a gidip geri dönüldüğünde alınan yol nedir dendiğinde iki defa 900 kilometrelik yol alınmıştır. Öyleyse alınan yol toplamda 1800 kilometre, fakat yer değiştirme 0 kilometre olacaktır.